Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir video ve aynı zamanda YouTube'da birinci yılımın gününde yeni bir video çekiyorum. Bir yıl önce bugüne gittiğimde karantinadaydık ve bugün de karantinadayız ve aslında değişen hiçbir şey yok hayatımızda karantina anlamında ya da sağlık anlamında hala daha belli kapanmaların getirdiği zorluklarla birlikte yaşıyoruz. Ve bu bir yıllık süreçte karantina anlamında bir şey değişmedi ancak aslında bizim hayatımızda birden fazla şey değişti. Online eğitim olsun ki ben artık online eğitim mezunu bir insanım, pandemi mezunu bir insanım. Online eğitimin hayatımıza girmesi, işlerin online işlemesi, yani her şeyin artık online olarak işlediği bir yılda yaşadık. Yani yaklaşık 13-14 ay daha fazla bile olmuş olabilir. Pandemiyle yaşıyoruz. Bu süreçte YouTube'a başladığımda, evet ben yıllardan beri YouTube kanalı oluşturmak ve bu süreçte ilerlemek istiyordum. Özellikle video düzenlemek, fotoğraf düzenlemek, bu tarz işlerle uğraşmak çok fazla hoşuma gidiyordu ama bunu bir türlü şey yapamıyordum, adapte edemiyordum. Yani nasıl yaparım, neye bağlarım, nasıl bir sonuçla ilerlerim düşüncelerinde biraz takılıyordum. Çünkü hep şey erteleme fikri oluyor. Yani ben de erteleyenlerdenim. 5 yıl sonra yaparım, 1 yıl sonra yaparım, üniversitede yaparım, liseden sonra yaparım diye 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 hayatınızın belli noktalarını yani hayatınızın hep belli noktalarını bırakmak zorunda kalıyorsunuz. Yani şöyle aslında nasıl toparlayacağımı da bilmiyorum ama en nihayetinde genel olarak kendi fizyolojik bedenimden yola çıkarak bunu yapacaksam YouTube'a ilk video yüklediğimde ve YouTube'a video yükleme ve kanal oluşturma fikrini istediğim ilk yıllarda daha benim sakallarım bile çıkmıyordu ve ben lisenin çok başındaydım.
O günden bugüne artık bir üniversite mezunuyum ve artık bir YouTube kanalım var ve bir yıldır bir YouTube kanalım var. Yani burada demek istediğim şey şu. Hayalleriniz ya da idealleriniz neyse aslında hani onu ertelemek yerine onu nasıl daha kolay ulaşabilirim şeklinde düşünmek olabilir. Hani bu biraz daha bazı insanlar için ütopik bir söylem olabilir. Ama kanal açmak olur ya da ne bileyim bir Twitter hesabı açmak, bir podcast oluşturmak ya da bir portföy oluşturmak grafik anlamında. Hani bunlar için belli yıllara gerek yok. Yani şunu söylemek istiyorum. Evet, belli yıllar kadar beklemeye gerek yok ama insanların bazı zamanlarda beklemesi gerekiyor demek ki. Yani ben neden bekledim? Hep erteledim. Bunun zamanının gelmediğini düşündüm ve erteleme ihtiyacı hissettim. Şimdi ise bir yıllık bir kanalım var ve artık video düzenlemek falan benim hobim olmuş durumda. Ve aşırı keyifle yapıyorum bu işi. Şimdi çok fazla uzun uzadıya bunu anlatmak isterdim ama biraz da nasihat vermek ya da hani ülkenin belli koşullarını değerlendirmeden belli önermeler yapmak, elbette buradan konuşmak çok kolay. YouTube kanalı açmak isteyen bir sürü insan olabilir ama video çekebilecek güzel bir telefonu ya da kamerası yoksa bu işi elbette yapamayabilir. Hani böyle sıkıntılar da mevcut. Ben sadece buna ulaşmayı planlama sürecinde ertelemeyi uygun bulmuyorum. En azından belli bir program olmalı diye düşünüyorum. Yani kanal açacağım, ne yapacağım içeriği ya da bu şekil bir plan değil. Ben sadece kanal açmak istiyorum planı aslında. Ben kanal açacağım 5 yıl sonra, 1 yıl sonra ya da şu an zamanı değil değil. Ben kanal açmak istiyorsam açacağım olayı. Yani şurada 3-4 dakika boyunca konuştum ve bu süreç zarfında kanal açmanın ya da kanal açmak isteyen ya da bir iş yapmak isteyenlere aslında bir öngörü ya da bir ilham ya da bir teşvik süreci yapmak istemiyorum. Ben sadece hani kendi kafamdaki düşünceleri anlatmak istiyorum ve burada bir yıldır bir kanal sahibi olarak bu kanal sahibi işi içerisinde bazı insanlar doğrudan para kazanmak üzerinden kanal açmak istiyor ve bu bence Bu şekilde başlamak doğru değil. Eğer bu işi seviyorsan ve video düzenlemeyi seviyorsan doğrudan bu işe atılırsın. Eğer gerçekten zamanın varsa ve yeri gelirse zaten para kazanmaya başlarsın. Yani maksat para kazanma olgusuyla girmek değil. Maksat kendi hobini ya da kendini tatmin etme sürecini değerlendirmek. Buradaki mühim olan bu bence. Bir yıl önceye gittiğimizde uzun saçlarım vardı ve bu kadar uzun soluklu bir YouTube kanalımın olabileceğini hiç düşünmüyordum o süreçte. Çünkü sadece yapar, çeker, bazı videoları kısa bir şekilde birleştirir, yüklerim diye düşünüyordum. Kaldı ki pandeminin başında <clears throat> neden YouTube'a girme isteğim birden arttı derseniz süreç şöyle ilerlemişti. Birden tüm sosyal hayatımı kaybettim ve tek başımaydım. Şehirden uzak bir yerdeki bir evde yaşıyorduk. Ve hal böyle olunca sadece ağaç görüyorsunuz. Başka hiçbir şey görmüyorsunuz. Ve ben de aktif bir şekilde radyo programcısı olarak devamlı radyo programı ve müziklerle uğraşan bir insan olduğum için birden her şeyi de kaybedince büyük bir boşlukta kaldım. Arkadaşlarımızla devamlı snapleşirken Snapchat'te dik fotoğraf ya da video çekmek yerine onu yatay çeviririm ve video çekmeye başlarım. Onları birleştiririm ve bir video ortaya koymuş olurum ve bunu da YouTube'a yüklerim. Belli arkadaşlarıma atarım diye düşünüyordum. İlk 5 ya da 4 videomu o şekilde ilerletirken bundan sonraki süreçte artık öyle değil. Herkes açık bir şekilde yapmaya başladım. Yani kanalımı herkes açık bir şekilde kim görürse tıklayabilecek düzeydeydi. Ve bugün 380 abonem var ve bazı videolarım 1000 izlenmeyi bile geçti. Yani benim için güzel başarılar bunlar. Hani videolarımın 1000 izlenmesi, 380 aboneye ulaşmak falan, hani bunları hiç düşünmemiştim ama bugün bu boyuttayım. Yarın belki daha başka ya da daha düşük bir seviyede olacağım. Hani bunu bir rütbe olarak görmüyorum. Sadece hoş bir şey olarak görüyorum. Fazla amatör ve realist bir kanal olacak dediğim ve bu yolculukta böyle başladığım ve uzun saçlarımın, yağlı saçlarımla başladığım bu süreçte artık bu durumdayım.
Sadece bildiğim tek şey realist olmam. Saçma buluyorum her şeyi gerçekçi gelmediği sürece ve aklıma yatmıyorsa.
İlk videomdan bu videoma baktığım bu serüvende bu video düzenleme, edit kısmında birçok gelişim kendimde görebiliyorum açıkçası. En azından belli yolları ve belli aşamaları kat ettiğimi düşünüyorum. Çünkü bu aşamaları kat ederek aslında işi biraz daha zevkli hale getirdim. Çünkü Video düzenlemek, video çekmekten çok daha keyifli. Oraya ne ekleyeceğin, nasıl bir şemada ya da nasıl bir akışta oluşturacağın, hani bunlar çok daha keyifli. Buradan kanal açmak isteyen varsa hani edit işlerini ben yapabilirim demek gibi bir şey bu. Belki de diyorumdur. Bir siz yine bana yazın. Yani en nihayetinde çok fazla uzatmadan birinci yaşımı kutluyorum bu kanalda ve bu videoyu da buna özel bir şekilde hazırlamak istedim. Yani bugün birinci yaşımızı kutluyoruz arkadaşlar. Yani ben buradan hemen alkış ve konfeti patlatıyorum kendi hayali olarak. Ki bundan bir yıl öncesine gittiğimde bu videoyu YouTube'a yüklediğimde ben ve diğer kişiliklerim bu videoyu izleyecek demiştim. Ama bugün yüklediğimde iş biraz daha farklı. Arkadaşlarım izliyor, bazı beni takip eden insanlar izliyor. Ama genel olarak arkadaşlarıma hitap edecek videolar çekiyorum burada. Ya da beni izleyecek ya da beni sonradan keşfedecek insanlar için ilgi çekici içerikler ya da gündelik hayatımı, yani günlüğümü oluşturuyorum aslında burada. Yani nasıl betimlemem gerektiğini tam olarak bilmiyorum. Sadece son olarak şunu söylemek istiyorum. Bu işi yapmak olabildiğince keyifli ve özellikle siz de bu işte keyif alacağınızı düşünüyorsanız ya da bu işe atılmakta belli destekler istiyorsanız gerçekten hani bu destekler elbette insanı şey yapabiliyor, cesaretlendiriyor, yüreklendiriyor ama yine de atılın, bir şekilde atılın. Yani kitap okumak gibi, hani nasıl alıyorsunuz kitabı elinize, bunu devamını getiriyorsunuz. Bu işte öyle, atıldığınızda bir şekilde onun planlamasını yapıyorsunuz. Kanal açtım ve bir sonraki içeriğimin ne olacağını düşünüyorum ve bu benim için çok keyifli. Ya da bir podcast açarsınız, podcast oluşturursunuz, içeriğinizi belirlersiniz ve artık bir sonraki podcast'te ne konuşacağınızı belirlersiniz. Ya da bir web site açarsınız, bir sonraki yazacağınız blog yazısını düşünürsünüz. Bu iş böyle adım adım. Siz birinci adımı atın, ikinci adıma planlayın. Yani bu şekil. Öğütlerin olduğu, birinci yılımı kutladığım ve kendi bakış açımı size anlattığım bir videonun başlangıcı oldu burada. Daha ne diyebilirim ki? O zaman klasik kapatmamı yapıyorum. Şimdilik yani videonun bu kısmı için.